Nereye şey yapıldı alındı?
Alanya Keykubat Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifi Başkanı Velittin Yenialp, esnafın acilen çözülmesi gereken sorunlarını Ticaret Bakanı'na iletti. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'la video konferans yöntemiyle görüşen Alanya Keykubat Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifi Başkanı Velittin Yenialp, esnafımızın ilk önceliği borçlarının ertelenmesi dedi.
Evet, biz zaten e, her ay düzenli bir şekilde pandemi döneminde sadece dört ay bir aksama yaptık. Onun haricinde e, her ay Ankara'ya gidip geliyorum. Federasyonun yönetiminde olmam hasabıyla. Ama bu ayki toplantıya Manavgat Bakkallar Odası Başkanı ve Alanya Esnaf Odası Başkanımız Sayın Nuri Demir de bize eşlik ettiler. Orada da e, Antalya Esnaf Odalar Birlik Başkanı ile beraber Çalışma Bakanımızla, Ticaret Bakanımızla e, ve Dışişleri Bakanımızla olan randevularımız mevcuttu. Ama Dışişleri Bakanımızın yurt dışı programı ansızın gelişen programları e, olduğu için onunla görüşemedik. Onun dışında e, Çalışma Bakanımız ve Ticaret Bakanımızla e, telekonferans sistemiyle görüşme sağlayabildik. Sayın Bendevi Palandöken'in önderliğinde Bendevi Palandöken'in makamından böylesine bir görüşme sağladık ve orada e, bütün dertlerimizi, sorunlarımızı ilettik. Dertlerimiz, sorunlarımız neydi? E, sigorta primlerinin yarıya indirilmesi, Bağkur primlerinin yarıya indirilmesi, kirayla ilgili iş yerlerinin, iş yerleri sahiplerine bir yaptırımın olması ve esnaf kefalet kredi kooperatiflerine olan borçların bir üç ay daha ertelenmesiyle ilgiliydi. Bunları da Sayın e, Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan hanımefendiye ilettik ve söyledik. E, bunların olması gerektiğini, daha otellerin Alanya'da açılmadığını, turizmin başlamadığını, esnafın daha kepenklerini kaldırmadığını, dükkanlarını açmadığı ile ilgili sorunları ilettik. İnşallah bugünlerde ilk başta şu kredilerin ötelenmesi olayı gerçekleşir ve e, Temmuz, Ağustos, Eylül ayı içerisindeki olan ödemeler de bir üç ayda faizsiz bir şekilde e, ötelenir diye düşünüyorum. E, biz dertleri, sorunları mutlaka ve mutlaka Ankara'ya iletiyoruz, söylüyoruz. E, yani esnafımız sanmasın ki dertler, sorunlar sadece Alanya'da kalıyor. Hayır, dertler, sorunlar Ant- Antalya'ya iletiliyor ilk başta Esnaf Odalar Birliği'ne. Oradan da Ankara'daki yetkili mercilere mutlaka ve mutlaka gerek TESK aracılığıyla gerekse de bizlerin vasıtasıyla mutlaka iletiliyor ve söyleniyor.